Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, ben Umut. Bugün size Minecraft'ta Ben on modunu tanıtıyorum. Hazırsanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar bayağıdır video gelmiyor. Bunun sebebi ise <laughs> bilgisayarımın bozulmasıydı. Kusura bakmayın. Tekrardan videoya devam edeceğim. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar beni desteklemek istiyorsanız da kanalıma abone olup like atarsanız cidden çok sevinirim. Üstüne de yorum yaparsanız var ya tadından yenmez bu arada, haberiniz olsun. Hadi başlayalım. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu videoda bayağı bir şeyden bahsedeceğim. Master kontrollerden bahsedeceğim. Nasıl uzaya dönüşeceğiniz, nasıl upgrade atacağınız, her şeyden bahsedeceğim. Bunun için de Emre ve diğer arkadaşlarım cidden çok teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi oyuna bayağı bir şey ekleniyor modla beraber. Peki Omnitrix'i nasıl çağıracağız? Buradan arkadaşlar bu Plumber Racon var ya, bak bu. Bunu seçeceğiz bu arada, haberiniz olsun. Bunun brokunu seçmeyin bu arada. Ondan sonra buna sağ tıklıyoruz. Başka yapmamız gereken hiçbir şey yok. Ve aynen öyle, bakın meydan okuma da geldi. Şimdi birkaç dakika bekleyip Omnitrix'in gelmesini bekleyeceğiz. O kadar, başka bir şey gerek yok. Aynı zamanda bu arkamdaki yerden de bayağı bir şey çıkıyor. Yani loot anlamında bayağı bir şey çıkıyor. Üstüne de hani bu tesisatçı giysileri var ya, onlardan da çıkabiliyor, haberiniz olsun. Yani mesela şunlardan bak şimdi ee, bulabilir miyim? Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de tesisatçı kıyafeti de giyebiliyorsunuz. Üstüne bakayım, verdiği zırha bakmak istiyorum bu arada. O full zırh veriyor, çok iyi. Aha, Omnitrix düştü. Oğlum çok güzel duruyor. Bir dakika, hayır hayır, bunu böyle yapmak lazım. Oy, yoksa yoksa hocam hocam <laughs> oğlum çok iyi, çok iyi, çok seviyorum. Üstüne arkadaşlar şimdi sadece bir uzayda takılı kalıyoruz. Yani Z'ye bastıktan sonra ateş topunu seçebiliyoruz sadece, haberiniz olsun. Aa, niye böyle oldu? O- oyunu bug'a sokmuş haberim, kusura bakmayın. Ve artık ateş topuyuz. Yürüyen torçuz abi, şaka gibi. Baksana. Aa! <laughs> Çok seviyorum. Harbiden çok seviyorum. Ama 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 bu yanma şey çok saçma olmuş. Niye biz yanıyoruz? Niye biz yanıyoruz? Değil mi? O sağ tıkı. Tamam, tamam, tamam. Bayağı bir şeyimiz var. Onların hepsini göstereceğim bu arada, haberiniz olsun. Ama ondan önce şunu göstermek istiyorum. Biz bu saati çıkarmamız lazım. E, nasıl çıkartacağız? Çıkartamayacağız. O yüzden ölmemiz lazım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda saatin bütün uzaylarını açabiliyoruz. Yani normalde sadece ateş topunu açmak gerekiyordu ama ben önceki dünyada Master Control açtığım için ya da Oyunu bozduğum için bilmiyorum ama şu anda hepsini açabiliyor oluyorum. Çok garip bir şekilde, haberiniz olsun. Ve gelelim Omnitrix saatinizi nasıl özelleştireceğinizi arkadaşlar. Buradan rank yazıyoruz ve bakın görmüş olduğunuz gibi burada e, gökkuşağı renklisi var. Üstüne siyah beyazı var. Üstüne de kırmızısı var. Benim en sevdiğim zaten kırmızı hocam. Ben çünkü kırmızıya bayılıyorum bu arada, haberiniz olsun. Aynı şekilde arkadaşlar buradan da upgrade çipler var. Bakın buraya çip yazınca zaten direkt çıkar buradan. Buradan da arkadaşlar hani upgrade çipinizi kendiniz seçiyorsunuz. Ben mesela diyeyim ki bunu alayım, bir de kırmızı alayım hocam. Kırmızı yanımıza kalsın bu arada. Şimdi bunları aktif etmek için ise eğilip Z'ye basıyoruz. Ondan sonrasında T'ye basıyoruz ve bakın burası aktif oluyor ve bunu X'e çıkartabiliyoruz. Bakın artık saatimin rengi beyaza dönmüş oldu. Şimdi renk paketini seçmemiz lazım. Mesela tak dedik. Görmüş olduğunuz gibi artık R G B renklerde olacak. Bundan sonra da arkadaşlar saati böyle kapatabiliyorsunuz. Hop, kapattıktan sonra saat artık bu şekilde gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ama tabii ki de benim kanım durur mu? Benim kanım durmaz. Ben bunu istemiyorum derim. Derim ki bu olsun. Ve artık saatimiz daha da güzel gözüküyor. Umarım daha da güzel zoomlayabilirim. Abi zoomlayamıyorum. Koyun çık. Neyse bu şekilde gözüküyor görmüş olduğunuz gibi. Bu arada bunu da, bunu da çok seviyorum. Çok güzel durmuyor mu? Baksanıza. Abi çok güzel duruyor ya. Neyse. Tekrardan eğilip Z'ye bastığımızda ise abi çok güzel duruyor. Çok beğendim. Cidden çok beğendim. T'ye basıyoruz tekrardan. Bunu tekrardan X'le çıkartıyoruz. Ondan sonrasında kırmızıya takıyoruz. Ama ondan önce C ile de yeşilini çıkartabiliriz, haberiniz olsun. Oraya da mesela diyelim ki şey takalım. Ee, bu mor çipi takalım, tamam mı? Tıkladık mesela, bunu taktık. X'e de bunu takınca artık kırmızı Omnitrix'imiz olacak. Tekrardan T ile kapatıyoruz. Saatimiz şu anda bu şekilde görmüş olduğunuz gibi uzaylılara da böyle dönüşebiliyoruz. Şimdi asıl meseleye gelelim. Master kontrolü nasıl açacağız? İlk komutumuz bu şekilde. Bu arada açıklama kısmında ben bütün komutları vereceğim. O şekilde daha da rahat yapabilirsiniz, haberiniz olsun. Bundan sonra Enter'a tıklıyoruz ve bize bir tane şey geliyor. Nasıl desem, saatin bu çipi var ya, hani sayısının kaç oldu. Bunu arkadaşlar yazıyoruz öncelikle. Görmüş olduğunuz gibi bunu kopyalıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar saatin bu kodu ile şu komutu birleştiriyoruz. Yani bu kodu komut olarak yazmanız lazım, haberiniz olsun. Mesela bak buraya kadar komut. Ondan sonra saatin bu çip kodu var ya, onu yazıyoruz. Ondan sonra Enter'layınca da artık artık görmüş olduğunuz gibi bütün uzaylılar aktif oluyor. Ve bundan sonrasında tek şunu yapmamız lazım. C'ye bastığımızda istediğimiz şekilde uzaylıyı değiştirebiliyor. İstersek de Z'ye basıp uzaydan çıkabiliyoruz. Aynı şekilde Z'de de bunu açabiliyoruz, haberiniz olsun. Ve ben pul kanat olacağım. Hop. <laughs> Abi bütün karakterler çok iyi ya. Cidden çok iyi durmuyor muyum? Baksanıza. Abi, abi banka boş değil. Şimdi Omnitrix'in Master kontrolünü açtık. Bundan sonra ise benim bir tane okyanus bulmam lazım ki çünkü benim yüzüğün çeneyi tanıtmam lazım sizlere. Ama ondan önce karakterlerin güçlerine gelelim. İlk olarak bu arada şey yani C ile yapmak istemiyorum. Çünkü C ile yaparsam bu güzel animasyonu kaçıracağım. Ateş topuyla başlamak istiyorum. Abi çok güzel duruyor biliyor musunuz? Cidden çok güzel duruyor. Şimdi Z tuşu arkadaşlar yakıyor böyle etrafı komple. Ha? Niye yakmıyorsun paşam? Ne oldu? Ne oldu? Ateşin mi söndü paşam? Paşam ateşin mi söndü paşam?
Paşam. Ha. Belirli bir mesafeye kadar yakıyor. O kadar uzağa gitmiyor. Okey. Ondan sonra arkadaşlar X özelliğimiz var. Bakın görmüş olduğunuz gibi animasyonu bir şekilde bu ateş bumerangı gibi bir şey atıyoruz. Bakın. Tak. Bitti. C özelliğimiz var. Bu C'de etraftaki ateşleri almamızı sağlıyor. Bakın mesela etraf yanmasın diye bu ateşleri alabiliyoruz. Görmüş olduğunuz. Hop. Mesela geldim buraya. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bir dakika. Ben bu ateşleri toplayınca daha mı çok şey yapıyorum? Aa, bunun galiba ultisi böyle açılıyor. Bilmiyorum. Ya da bir şekilde açılıyor. Bakayım. Oo. Oo. <laughs> Çok iyi. İlk defa bu arada gördüm arkadaşlar. Bunun farkında bile değildim. Ondan sonra arkadaşlar V özelliğimiz var. V özelliği de bizim bakın alttaki böyle toprağı çıkartıp da etrafta böyle dolaşmamızı sağlıyor. Cidden çok güzel gözüküyor. Aynı şekilde ikinci bir uçma animasyonu da ister miydim? Evet isterdim çünkü daha da güzel dururdu. Ve ondan sonracığıma eğilince de diğer özelliklerimiz aktif oluyor. Yani mesela bu ne bilmiyorum ama bu ne? Bu ne? Bunlar ne işe yarıyor? Bana ateşleri geri verir misiniz lütfen? Bir dakika. Bu alttakini değiştiriyor garip bir şekilde. Allah Allah. Neyse ben buradan şuraya bir tane gönderebilir miyim okkalı bir tane? Gelelim sıradaki uzaylımıza. Ben buradan T'ye bastım. Sonrasında C'ye bastım ve uzaylıyı değiştirmek için seçiyorum. Bu arada arkadaşlar mouse'un bu orta tıkı var ya böyle scroll tuşu. Onunla seçiyorsunuz, haberiniz olsun. Ondan sonra V'ye basıyorum ve upgrade oldum. Abi gözlerim acıyor. Gözlerim acıyor. Bunun bir komutu vardır ama ben bilmiyorum. <laughs> Keşke bunu da sorsaydım. Ben eşeğim birazcık. Arkadaşlar gözünüzde bir şey olabilir. Özür dilerim. Özür dilerim. Ben burada başta uyarıya geçebilirim, haberiniz olsun yani. Abi baksana lazer atıyorum bildiğin gözümden. Bak. Şimdi galiba bunlardan bir tanesine ben bunu şey yapabiliyorum. Ee, dönüştürebiliyorum. Bak. Artık bu oldum. Bu ne? Optimus Prime oldum ben. Bana niye böyle oldu? Bu arada arkadaşlar mod daha beta'da, haberiniz olsun. Aynı zamanda da bu ne işe yarıyormuş? Aa, bu beni geri çeviriyor. Mesela ben bunu normal ocağa koysam. Ee, tekrardan bu özellik. X özelliği. Bu sefer de C özelliği geldi. O çok iyi. Karakter cidden çok iyi. <laughs> Çok beğendim. Bu arada time set çekmemiz lazım. Niye? Çünkü gece oluyor. Bunu fark ettim. Oy, gözlerim açıldı hocam. Gözlerim açıldı. Başka bir bloğa dönüşüyor mu? Güncelleme bilmiyorum. Onu da arkadaşlar artık şeyden öğreneceksiniz. Ben Survival'da başlıyorum bu arada arkadaşlarımla. Haberiniz olsun. Ve gelelim diğer güçlerine güncellemenin. Ben buradan tam atlıyorum ya. Eğilince de arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz süzülebiliyorum. Aynı zamanda da ben böyle tek hücreli bir hale gelebiliyorum. Üstüne de C özelliğim var. Bakın. Gel bakayım buraya. Boom. Peki bu ne işe yarıyor? Ah! E, ne oldu? Ha? Yat lan aşağı. Bir daha olmasın ha. Tamam mı lan? Gözlerinizi kanattığıma göre diğer uzayla geçebilirim. Yüzen çene. Hop. Bırıp.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yüzen çene suda bayağı bir hızlı. Aynı zamanda da bakın suda nefes almanız vesaire var. Ve bakın şu çene ısırığı var ya, görmüş olduğunuz gibi bakın yiyor. Hop. Bir dakika. Hop aldım. Ne oldu? Taklaya geldin değil mi paşam? Diğer bir özelliği ise arkadaşlar bu X özelliği. Bakın pençe atıyoruz. Aynı zamanda da C özelliğimiz var. <laughs> Bu V de galiba bu şeyi aç kapama, bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde aç kapayabiliyoruz. Eğilince de bir şey gelmiyor ama cidden çok tatlı durmuyor mu? Ben çok beğeniyorum. Bir dakika, ağız animasyonu var mı acaba? Yüzen çene. Olmaz olur mu? Paşamın her şeyi var. Aa, bir dakika, partikülü var. Kendine özel partikülü var. Çok iyi lan. Hop aldım size, aldım. Bu ne? Aa, bir de bunu dönerken de yapabiliyoruz. Ben, ben bu arada yüzen çene arkadaşlar çok denemedim ve yani sizle, sizle beraber ilk defa görüyorum. Cidden çok tatlı duruyor bu arada. Aynı zamanda gelelim diğer bir uzaylımıza, pul kanata. Pul kanat arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uçabiliyordu. Ondan sonra tükürük atabiliyoruz böyle etrafa bak. Aa, bir dakika dur. Yere atarsam eğer ki. Bakın yerde böyle bir şey oluyor. Ama sana tutturmam lazım. Tamam at. En, en, en yiyemeyecek olan sensin, tamam mı? Bu arkadaşlar X de yine tükürme anlamında. C ile arkadaşlar tutabiliyorum bu arada atı ben, bakın. Artık at benimle beraber geliyor. Birazcık laglı geliyor ama şey gibi değil. Hani bu Fiskeros'u direkt tutuyorsun geliyor ya, onun gibi değil yani. Bakın böyle geliyor. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. <laughs> Çok eğlenceli. Neyse. Diğer bir özelliği ise V özelliği. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu da zehir atıyor diye biliyorum. Bakalım hemen bir. Aa! Direkt tutturdum. Yanlışlıkla bile olsa tutturdum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gözüküyor o da. Yerdeyken de arkadaşlar C özelliğimiz geliyor ve bakın bu da böyle. Görmüş olduğunuz gibi dönerek bir tane saldırı vuruyoruz. Cidden çok tatlı duruyor. Ama çok vurmuyor gibi genelde. Neyse. Diğer bir uzaylımıza geçelim. Bu da dört kol. Boom. Abi çok güzel duruyor. Hepsi çok güzel duruyor. Bam. Aa, Emre'nin gücüyle aynı bak. Tak. Emre'nin yaptığı güçle aynı. Tak, sadece rengi farklı. Şimdi benim bildiğim dört kolda galiba bu hani bu duvarlara tırmanma var ya, o var galiba, doğru muyum? Aynen öyle. Bakın bu şekilde tutunabiliyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda C özelliğimiz var. Bu da mesela bakın ben buraya tam çıkamıyorum ya. Heh, artık çıkabiliyorum demek. Boom. <laughs> Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Bir dakika. Ben seni tutabiliyor muyum acaba beyefendi? Bir dakika hemen denemek istiyorum da. Tutabiliyor muyum? Tut- tutabiliyorum. Paşam. O sol tıkla da ileri atabiliyorum. Ama hasar yemedin canım benim. Niye yemedin? Seni yukarı atayım. Bakalım. Gelelim dört kolun diğer bir gücüne, yerdeki toprakları çıkartarak elimize alıyoruz böyle görmüş olduğunuz gibi. Ve aynı tuşla da böyle atabiliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Cidden çok tatlı yapmışlar. Cidden çok beğendim. Bakayım değişen bir özelliği var mı? Bir de bu var.
Çok iyi duruyor ya. Abi hepsi çok iyi duruyor ya. Cidden çok sevdim. Boom. Gelelim sıradaki uzaylımız arkadaşlar gri maddeye. Bu arada gri maddeyi gram denemedim çünkü <laughs> hocam çok bir şey yok diye bakmadım biliyor musunuz? Şimdi gelelim Z, öyle Z, ha? Z özelliğimize. Bakın arkadaşlar bu Z özelliği bize atlama sağlıyor. Mesela bakın. Görmüş olduğunuz gibi. Ben bu arada sizden küçük müyüm paşam? Beni de alın. Ana. Lan. Gel buraya gel gel. Ben yavaş da yürüyorum bir de. Allah kahretsin. Peki bu ne bakıyorum birader? Bir sorun mu var? Ha? Bir sorun mu var? X özelliği arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz bu şekilde vurduruyor. Aynı şekilde C de tırmanması diye düşünüyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde tırmanabiliyoruz. Üstüne hop. Ah be. V de arkadaşlar niye şöyle ben de bilmiyorum. İnanın bana ben de bilmiyorum. Bilseydim derdim ama bilmiyorum. Gelelim diğer uzaylıya, Şimşek Kız'a. Abi çok güzel duruyor. Benim aralarında en beğendiğim bu olabilir. Ve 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 ve. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Uy, yoksa Şimşek Kız'ın güçlerinde arkadaşlar duvara tırmanmak var. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben buradan X'e basarsam eğer ki bu aktif olur ve yukarı baktığımda ha hızlı koşmam lazım, pardon. Z ile arkadaşlar ve scroll'la yani mouse'un orta tekerleği hızımızı ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde bakın bu şekilde çıkabiliyoruz yukarıya. Bu hocam Fiskere yok hocam. Harbiden de yok yani. Addonlarla beraber var ama neyse bir şey demeyeceğim. Sonrasında arkadaşlar C özelliğimiz var. Bu da bakın bir sürü kolla beraber vurmamızı sağlıyor ama öyle. <laughs> Aynı şekilde şimşek suda koşabiliyor. Ama niye koşamıyorum? Ha hızımı almam lazım. Yoksa koşamıyorum. Bekle. Şöyle. Niye olmadı? Açmayayım diye acaba. E tam koşabiliyorum. Açım diye galiba. Olabilir olabilir. Neyse. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar tornado özelliği. Yani bakın hop. Görmüş olduğunuz gibi moblara uçma efekti veriyoruz. Hop. <laughs> Abi çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Ben cidden çok seviyorum. Ve arkadaşlar bu V özelliğimiz ise bizim kaymamızı sağlıyor. Mesela koşuyoruz ya. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kaymamızı sağlıyor. Cidden çok tatlı duruyor. Bak hop. Huhu. Gelelim bir diğer uzaylımıza. Hop koşarken değiştireceğim elmas kafaya. Bu sefer mavi gelmiş. Abi var ya bak kaçtır siyah geliyor, şey geliyor. Bir, bir elmas kafanın kendi rengi gelmedi biliyor musunuz? Cidden ama bunun rengini galiba komutlarla ayarlayabiliyoruz ama ben nasıl ayarlayacağımı bilmiyorum. Ve sağ tıkla beraber arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu elmasları atabiliyoruz. Bakın on beş tane var. Bu arada bunların da cooldown'u var. Bakın alttan da dolmasını bekliyoruz. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar C özelliği, bakın buradan surf yaparak gidebiliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Hafif bir, hafif bir lag var diye düşünüyorum ya da bug var diye düşünüyorum. Çözemedim. Diğer bir özelliğimiz ise V özelliği, yani bu şekilde arkadaşlar yerden bu şeyleri çıkartabiliyoruz. Bakın bunları. Adı neydi bunların ya? Dikenleri çıkartabiliyoruz. Heh. Şimdi eğilince de bazı güçler geliyor arkadaşlar. Bakın mesela ben buradan Z'ye basınca aa kulağım kulağım. Eğilince C gücümüzle arkadaşlar yerdeki elmasları yukarı doğru kendimizi yukarı taşıyabiliyoruz. Aynı şekilde de arkadaşlar yerdeyken yine eğilince de X'e basarsak eğer ki kalkan oluşturabiliyoruz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi cidden çok güzel duruyor bu arada. Diğer bir özelliğimiz ise V özelliği. Bu da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alana bir hasar veriyor. Cidden çok tatlı duruyor abi elmas kafaya. Cidden çok sevdim ya. Bakın.
Woohoo! Gelelim son karakterimize, yaban köpeğe. O da arkadaşlar bu şekilde duruyor. Birazcık gözleriniz yine kanayabilir, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar Z bizim yuvarlanmamız. Bakın bu şekilde yuvarlanabiliyoruz. Aynı şekilde dışarıdaki sesler umarım size gelmiyordur. O yüzden camı kapatacağım. Birazcık bekler misiniz? Sabah sabah bu sıcakta abi camı kapatıyorum. Çalışma varmış. Neymiş efendim? Çalışma mı? Bana ne? Bana ne? Neyse. Gelelim arkadaşlar X özelliğimize. Bu da pençe atıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi kendi animasyonları var. Aynı şekilde C özelliğimiz bizim dash atmamız. V özelliğimiz arkadaşlar ısırmamız bu şekilde. Eğilince bir şey geliyor mu? Evet, duvara tırmanmamız ve V özelliğimiz değişiyor. Bu ne işe yarıyor? Aa, dikenlerimiz atıyor bu da. Tamam, okey. Cidden çok tatlı duruyor. Ben bunu yuvarlamasını cidden çok beğendim. Keşke keşke Cannonbolt'u da böyle yapsalardı bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bayağı bir uzaylı var ama hepsi şu anda beta'da olduğu için, hatta mod şu anda beta'da olduğu için hepsini şu anda size gösteremiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Aslında bayağı bir uzaylı var ama hepsi yapılmamış yani, onları da söylemek istiyorum. Mesela Alien X var ya da başka başka karakterler var ama hepsi yapılmadığı için de gösteremiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ama mesela şu iki tane tokeni de denemek istiyorum arkadaşlar. Bakın bunlar bu arada tokenler yani. Buradan hani uzaylı açabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Aynı şekilde arkadaşlar buradan mesela Z'ye bastık ya. Pardon. C'ye bastık, aktif ettik. X'e de arkadaşlar şey nasıl desem part ikiye geçiyoruz ve bakın buradan da V'deki şeye dönüşebiliyoruz. Adı neydi bunun ya? Gölge hayalete dönüşebiliyoruz ve bakın sadece duvarların içinden geçmemize yarıyor bu da. Çok bir işimize yaramıyor yani. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Uzaylının bir de görünmez olması var bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bence uçunca hiçbir şey belli olmuyor bakın. Mesela diğer özellikler aktif olmadığı için de bu şekilde gözüküyor. Mesela siz saatinizi gün değiştirdiniz, upgrade ettiniz, daha da farklı uzaylılar gözüküyor. Haberiniz olsun yani, bunu da söylemek istiyorum. Şimdi gelelim diğer bir uzaylımıza, yani Cannonbolt'a. O da arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Öyle aman aman bir şey yok yani. Bakın o da böyle yani. Hani bu. Yani güncelleme gelmediği için, yani şu anda hatta beta'da olduğu için bu şekilde gözüküyor. Ama diğer uzaylılar mesela klasik uzaylılardan birçoğu açık yani, haberiniz olsun. Ateş topu adam. Her şeyin başladığı anda uzay gemisi. Ben tam modunu cidden çok seviyorum. İyi ki de çıkmış. İyi ki de bu arada bunun survival'ını yapacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük benden buraya kadar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay.